Selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza Ayşecik Lokman Arıkan'ın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de sorarsanız iyiyiz. Hamdolsun. Bugün bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Evet Ayşe Hanım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçeye geldik. Bahçemizin durumuna baktık. Çok güzel maşallah. Ne yapacağız? Kün dökeceğiz. Künün diplerine salacağız. Akşam da sulamayı gelip açacağız. Ondan bir iki gün sonra tekrardan su vereceğiz. Sebzelerimiz iyi durumda şu anda.
Şu anda bunlar üç gün önce suladık değil mi Ayşe?
Evet.
üç mü? üç oldu evet.
Üç oldu. Sıcak olduğu için üç güne üç güne veriyorum.
Evet.
Aslında çakata yatması gerekiyor.
Maşallah ama iyi. Zebzeler, zebzeler maşallah iyi yani.
Güzel. Evet.
Fena değil hiç. Ee, yerine yenikten diktiğimiz olmadı galiba değil mi?
Domateslerim, biberlerim. Yok, olmadı.
İyi maşallah iyi. Allah'ım bol bereketli versin cümle ümmeti Muhammediye içinde bizleri de dahil arkadaşlar.
Amin. Amin.
Evet.
Güzel. Çok güzel.
Evet fasulyelerimiz iyi. Domateslerimiz de iyi. İleride biberlerimiz de güzel maşallah. Evet. Şimdi yavaştan arkadaşlar ne yapacağız?
Künü salacağız.
Künleyeceğiz. Künü ben getireceğim. Ayşe Hanım da e, Ayşeciğim de güzelce diplerine koyacak. E, bu sırada ben de bir açayım ki orada iki üç ağacım var. Onları sulayayım. Ayşeciğe görevi verelim. Artık Ayşeciğin işler. Bizim işler değil arkadaşlar. Hanımlar böyle ince işleri yapar. Beyler hamballığını yapar arkadaşlar. Evet yine bir sıcak ama e, o kadar da değil artık mevsim, sanki mevsimler
İşimiz az. Evet.
normal sıcaklık bunlar. Evet arka, e, arabamızın arkasından da getirdik arkadaşlar. E, üç çuval bir künümüzü getirdik. Şimdi onları kol doldurup e, diplerine dökecek Ayşecik. Ondan sonra işe devam arkadaşlar.
Evet. Boş durmak yok. İşe devam arkadaşlar.
Yok yok boş durmak yok. Boş duranı Allah da sevmez, kulu da sevmez derler arkadaşlar. Evet. Şu iyi de oldu yani ha. Şunu yaptığımızda iyi oldu ha şurası da. Vallahi iyi. Bağlar en azından yukarıya çıkmış oldu. İyi oldu. Evet.
Şu araya sal ortaya. Bu tarafa da dökün.
Bu tarafa mı koyma ağzını? Bu tarafa mı?
Ağır ağır gidiyor.
Düşmeyecek şekilde.
Çeker çeker götürürsün. Evet arkadaşlar, koyunlarımızı çıkarttık. Şimdi yayılıma Allah izin verirse saat dokuz ona kadar e, bu koyunlarımızı yayla, yayacağız. Yayacağız. Evet. Düzgün konuşmayı bir de öğrenebilsek. Evet, koyunlarımızı yayacağız arkadaşlar. Ondan sonra Ee, eve döndükten sonra tekrar e, bağlara gideceğiz. Bağlarda yine bir e, üç torba kün götüreceğiz. Oradaki sebzelere dibine salacağız. Orada da bir çay demleyeceğiz. Allah izin verirse tabii ki. Ee, çayı demledikten sonra güzelce bir e, Ayşecik'le bir keyif çatacağız. Evet. Hanımlar aşağıya. Aşağıya doğru Akkaraca bizi bekliyor. Yürü. Aşağıya. Aşağı. Evet. Şşt. Yürü. Evet arkadaşlar. Bugün de Murat abimden aldığımız eşeği bir deneyelim dedik. Heybesini yükledik gerçi de hemen oradan da aşağıya doğru kaçtı. Onu yakaladım, geldim oraya bağladım ileriye. Şimdi bu davarlarımız da çıktı gitti. Allah'tan şu orada e, arpa yığmışlar. E, arpayı dökmüşler oraya. Allah'tan oraya uğramadan hemen bu taraftan çıkıp gelmişler. E, arpaya dalmamışlar. Şimdi aşağı doğru gidersek o eşeğimizi de alacağız. E, Allah izin verirse. Aşağı. Eşeği aldıktan sonra da yavaş yavaş yukarılara doğru çıkacağız. Öğreninin oralara doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet. Haydi. Yürü. Yürü. Evet. Aç olanlar nasıl belli? Orada takıldı kaldılar. Bunlar aşağıya. İn aşağıya. Bunlar aç olanlar. Bakın ne güzel orada yayılıyorlar adamlar. Ama bunlar da gezelim diyorlar illa. Evet. Neyse aşağıdan o eşeğimizi de alacağız arkadaşlar. Öğrenin o tarafa doğru çıkıp gideceğiz Allah izin verirse.
Ondan sonra koyunlarımızı yayıp bitirdikten sonra da tekrar bağlara gideceğiz. Künümüzü, yarım kalan künümüz var. Onları salacağız. Ondan sonra sulama, damlamaları açacağız. Ee, sekiz saat boyunca damlayacak. Ondan sonra orada Ayşecik'le ikimiz de güzel bir çayımızı demleriz. Çayımızı içeriz arkadaşlar. İnşallah. Ondan sonra evimize döneriz. Evet. Demek koyun yayılımına devam arkadaşlar. Biraz da yine ikindinin sıcağı var. Biraz da onun sebebi var. Ama iyiler ama vaziyet güzel. Aç çünkü hayvanlar. Sabah yedikleriyle. Yani oraya adamlar ne güzel yığıldı. Çok güzel de şey var, ot var burada. Biraz da burada sanki e, hafiften suza, sulak gibi bir yerler var galiba. Nemli. O yüzden e, burada otlar güzel, taze. Evet, tekrar e, yeni izleyenler olursa e, kanalımı arkadaşlar, e, buradakiler Karacabey'den, Bursa Karacabey'den getirdiklerimiz e, şu anda şişek olanlar arkadaşlar. E, geri kalanları da e, kuzularımız. Bizim bu sene bıraktığımız dişi kuzularımız. Hemen hemen şurası komple kuzu arkadaşlar. Yani şuradan en baştan yani şuraya kadar, e, nereye kadar? Şuraya kadar kuzu zannedersem. Diğerleri Karacabey Merinosu'ndan getirdiklerimiz, bu Bursa'dan getirdiklerimiz. İyi bakalım, durumlar iyi arkadaşlar, vaziyetler iyi. Koçu zaten kattıydık ayın, geçen ayın on altısı mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Yani bir ay, e, bir ay oldu. Bir ay geçtik daha doğrusu. Hemen hemen koçlamalar da bitti. Şimdi kuzularımızdan, bu senenin kuzularından koça gelenler var. İnşallah İksen abim de e, aldı burası, bak buradan da göstereyim. E, İksen abim de yarın bir gün büyük ihtimal katacak. Yani e, yine Ağustos'un biri ikisini bulacak vaziyeti. E, o katacak. Koçlarımızı onlara vereceğiz. Bizim içeride kalan yeni kuzu koçlarımız var. Onları katacağız bunların içine. E, devam edeceğiz yani yayılıma, üremeye, üretmeye arkadaşlar devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, bu aralarda da işte balya saman işlerimiz oluyor. Onları halledeceğiz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, Yılmaz abim bir iki tarla verecek. Geçen videomda da bahsettim galiba. Ee, Ferhat abim bugün telefon etti. O da bir iki tarla neydi, o da verecek. Ee, zaten geri kalanını Hasan abimle bizim Bahtiyar var. Ee, Hırdavat yüz on ikinin sahibi Bahtiyar Ünal var arkadaşlar. Ee, onunla, ondan tedarik edeceğiz. Sağ olsun onlar tarlalarından halledeceğiz. Ee, bu arada da lafı gelmiş yine de söyleyelim arkadaşlar. Hırdavat'ta her türlü e, e, vida olsun. E, vida türlerinin her çeşidi arkadaşlar. E, bu el araç gereçleri hepsi, yani aklınıza ne geliyorsa hırdavatla ilgili arkadaşlar hepsi e, Hırdavat yüz on ikide mevcut. E, bir Bahtiyar yeğenime bir telefon etmemiz e, yeterli. Getirir. Sağ olsun bir ayağı da zaten köyde. E, getiriyor. Gelirken getiriyor. Götürüyor. Bir şeyler yapıyor inşallah. Allah işini gücünü rast getirsin diyelim. E, buradan e, yayılıma devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güdüme devam. Evet, e, bizim Akkaraca'yı davara alıştırıyoruz. As- aslında alışkın bir daha hayvan. Ama bizimle alışkın değil. Hemen hemen bir senedir, bir buçuk senedir de davarın yanında gezmiyor. Onun için her ihtimale karşı bir urganla bağladım kendime. Yavaş yavaş e, Akkaraca'yla güdüm yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Hirtlerdeyiz arkadaşlar. Hirtlerde böyle güzel otlar var, yetişiyor. Şuradan ben göstereyim bakın. Otlar. Bunları hayvanlar güzel yiyor. Daha tam yetişmezmişse de bile yağmur olmadığı için, yağmur biraz daha olmuş olsaydı daha güzel olurdu. Ama buna da şükür. Evet. Yayılıma devam arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse buradan dönüşte de bağlara gideceğiz. Ee, bağlarda ne yapacağız? Bağlarda kün salacağız. Ee, sabah yaptıydık. Yarım kaldı. Şimdi oraya gideceğiz. Buradan sonra orada da e, Ayşecik onu halledecek. Kün koyacak. Ben de damlamayı açacağım. Ee, onun arkasına da bir çay demleyip içeriz hep beraber inşallah arkadaşlar.
Yani şimdi böyle zor olmuyor mu? Oluyor arkadaşlar. Zor olmaz olur mu? Şimdi burada gel e, davar güt, davar, davarı güdüyorsun. Yoruluyorsun zaten. İster istemez. Ondan sonra da e, gidip başka işleri yaptığın zaman da e, tabii ki yorgunluk oluyor. E, yani bu işi yapanları mutlaka bir takviye, bir elemanı, arkadaşı, e, eşi, dostu olacak. Daha iyi olur çünkü rahat iş yaparsınız. İşlerinizin hepsini yaparsınız. Ee, yani şimdi mesela balya gelecek. Ya balya kalacak ya davar kalacak. Hangisi kalacak? Yani bir şeyler olacak. Yapacağız yani. Başka yapılacak bir şey yok. Şu anda iyi kötü yemimiz var. Yemle idare ediyoruz bunları. Ee, sabahları yemliyoruz mesela. Akşamları e, öğlene kadar, öğlen, öğlen sonuna kadar idare ediyorlar. Öğlen sonunda böyle çıkartıyoruz mesela. E, mecburen saat dokuz ona kadar gidiyoruz. E şimdi dokuz ondan sonra da e, ne yapacağız? E, kendi bağ bahçe işlerimize bakacağız. Tabii ki vücudumuz izin verene kadar, vücudumuz izin ver, verene kadar yaparız. E, olmazsa da ondan sonra artık tek çare e, çoban tutacağız artık. Birini çoban vereceğiz, tutacağız, göndereceğiz. Çoban da var gidecek. Biz de e, evimizdeki işleri halledeceğiz. Bağ bahçeyi, e, balyaları, samanı, onları düzenleyeceğiz. Ama işte çoban, çoban, çoban. Çoban da sorun. Arkadaşlar şimdi çoban da sorun. Niye diyeceksiniz? E şimdi bir çoban gel at Karaca. Çobanın e, maaşı olmuş otuz kırk milyar. Yani bunların bunun yemeği memeği var. Onu da hesap edersen, ederseniz aylığı elli bin liraya gelir arkadaşlar. Onun da maliyeti yüksek yani. Evet, onun da maliyeti yüksek ama yapacak bir şey yok. Ee, çok kazanacağımıza az kazanacağız. Hiç olmazsa işlerimizi yürüteceğiz. Evet. Devam arkadaşlar. Güzel bir de gün batımı.
Bu sene buralar ee, Hirk, Ladas, yani Ladas'a bırakıldı buralar. Geçen sene ekiliydi buralar. Önümüzdeki sene de ekili olacak. Evet. Şşt, nereye? Nereye Allah vermezse nereye? Evet, bıraksanız yol boyu gidecekler arkadaşlar şöyle. Yeşillik de bol ya. Neyse gelsinler de şu karşıya şuraya kadar şu ağaçların oradan şöyle aşağı doğru ineriz. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Davarları koyduk yerine. Karınlarını doyurduk. Ondan sonra şimdi hemen geldik bağlara, bahçemize. Yarım kalan iki cızı, iki buçuk cızı bir kün saçmamız vardı. Onu Ayşecik orada hallediyor. Onu yaptıktan sonra hemen ee, ben de ne yapıyorum? Ee, çay demliyorum Ayşecik'e. Ayşecik'le beraber bir de Allah izin verirse peynir mi sündüreceğiz Ayşe? Evet, bir de peynir sündüreceğiz arkadaşlar. Burada çayla peynir ekmek arası yiyeceğiz inşallah. Ondan sonra da damlamalarımızı açacağız. Damlamalara bakacağız arkadaşlar. Evet, bugün bu damlamayı açacaktık. Kün yapamadığımız için açmıyoruz. Künü dedik en azından bir tamamlayalım da ondan sonra e, şey yapalım dedik. Damlamayı açalım dedik. O sıra kadar, o zamana kadar ben çay demlerim. Ayşecik de künü saçar. Ondan sonra e, Ayşecik ekmeği yaparken ben damlamayı açarım. Yavaş yavaş damlamaya başlar arkadaşlar. Evet. Vallahi sessiz sakin arkadaşlar. Çok güzel. Serin de hava iyi. Normal. Şimdilik iyi bakalım. Ne güzel. Yani sessizliği neyi seven insanlar için birebir yer arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ayşecik künleme işini halletti. Ben de çayı hallettim. Şimdi çaylarımızla bir de peynirli sündürmüş. Vallahi bir ekmeği götürdüm. Bir bu kadar daha olsa rahat götürürüm yani Ayşecik.
Afiyet olsun. Bileydim sen daha alırdın.
Eyvallah. Evet. Da ocağımızda altı yavaş yavaş hallediyor. Ayşecik de kendine çekirdek getirmiş. Çitleriz inşallah. Hep beraber. Evet. Evet, çayımızı iç, içeceğiz arkadaşlar. Damlamamızı da açtık. Şuradan bir göstereyim bakayım. Şöyle görünüyor mu? Evet bakın. Yani şurada belki göremiyorsunuz ama biraz daha yaklaştırayım hemen ucunda. Bakın şuradan damlıyor. Her taraf öyle. Şu anda künler kapattığı için künler iç taraftan ne oluyor? Ee, ıslanıp sabaha doğru komple ıslanmış olurlar. Bunlar da bu şekilde olduğu için de e, göneni daha kuvvetli olur. Bunun e, şeyin nedir onun adı? E, ne derler Ayşecik?
Göneni vermiyor. Daha iyi oluyor saçakları.
Heh, göneni vermiyor. E, saçağa kadar gider zaten. E, bu da gübreyi de saldık ya, o gübrenin şırası da yavaş yavaş köküne değince Allah izin verirse bu sebzeleri arkadaşlar bir hafta sonra bir görün nasıl oluyor.
Vakti geldi çünkü.
Evet. Ee, onun için o zaman da inşallah bir video çekeriz. Şimdi karanlıkta pek tadı da çıkmıyor bu videonun arkadaşlar. En iyisi hemen bir kapanış yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Ayşecik ve Lokman Arıkan'ın kanalına abone olmanızı rica ediyoruz. Abone olanlara tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, Allah'a emanet olun. Umarım sevdiğiniz güzel videolar çekmişizdir. Eğer e, çekmek istediğimiz videoları e, istediğiniz bir yerler varsa da oraları o konularla ilgili videolarda elimizden geldiği kadar çekmeye çalışırız. E, onun için bir günlük bizden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bizim kanalımızda kalın. Like'ları bol atalım. Beğenileri beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.